Bu belli çevreler kavramının kimleri kapsadığını da sizler en az benim kadar biliyorsunuz. Türkiye'nin istikrar ve huzur içinde büyümesi kimi rahatsız ediyorsa, bu durum kimin çıkarlarına dokunuyorsa, işte onlar bu süreci durdurmanın gayreti içine girdiler. Aktif dış politikamız, bölgemizde ve dünyada artan gücümüz, menfaatleri zedelenen bu çevrelerde rahatsızlık oluşturdu. Büyüyen ekonomimizin, artan refahımızın getirdiği enerji ihtiyacı ve bu ihtiyacı karşılamak için attığımız adımlar aynı şekilde bu çevrelerde rahatsızlık oluşturdu. Dış ticaretimizdeki artış, dünya pazarından aldığımız paydaki yükseliş, yeni pazarlara yönelmemiz yine rahatsızlık oluşturdu. Bunun yanında içeride gerçekleştirdiğimiz reformlar, özellikle de çözüm sürecinin başarıyla yürümesi, demokratikleşme alanında attığımız adımlar hem içeride hem dışarıda istikrarsızlıktan çıkar sağlayan kesimleri rahatsız etti. Yani içeride de dışarıda da çıkarları zedelenen kesimler bu süreci durdurmak için kimi zaman tek tek, kimi zaman da ittifak halinde Türkiye'yi ve hükümetimizi hedef aldılar. Eski Türkiye milletimiz için kötü ama bu malum çevrelerin çıkarları için elverişli bir ortam sunuyordu. Yeni Türkiye milli iradenin güç kazandığı, milletin faydasına gelişmelerin yaşandığı bir ülke olurken eski Türkiye'den çıkar sağlayanlar için de adeta bir kabusa dönüştü. Burada şu hususun üzerinde özellikle durmak istiyorum. Demokrasilerde hükümetler millet eliyle iş başına gelir, millet eliyle görevden alınırlar. Bu konuda hiç tereddüt yok. 1946'dan beri demokratikleşmeye çalışan ülkemizde ne yazık ki hükümetlerin millet iradesiyle değil, milli irade dışı güçler tarafından tayin edildiği pek çok dönem oldu. Milli irade dışı güç sadece malumunuz olduğu üzere silahlı güç değildir. Medyanın, sermayenin, ulusal ve uluslararası çok sayıda çıkar grubunun hükümetler üzerinde etkili olmaya çalıştıklarını, hükümetleri yıpratmak için seferber olduklarını biliyoruz. Bu kesimlerin kimi zaman da silahlı güçlerle ittifak halinde hükümetlerin değişmesine öncülük ettiklerine defalarca şahit olduk.
En son 28 Şubat'ta sadece silahlı güç değil, onunla birlikte bazı STK'lar, bazı medya kuruluşları, bazı sermaye grupları ittifak halinde dönemin siyasetini millete rağmen istedikleri gibi dizayn ettiler. Bu sorunlu dönem AK Parti'nin iktidara gelmesiyle aslında sona erdi. Biz hükümet olarak milli iradenin güçlenmesi, vesayetlerin ortadan kaldırılması için 11 yıl boyunca büyük mücadele verdik. Tabii bunun bir kısmını biz hükümet dışı paylaşmaya gayret ettik, paylaştık. Ama bazıları da tabii ki aramızda arkadaşlarımızla paylaştığımız konular oldu. Bu noktada Cumhuriyet tarihinin aslında en cesur adımlarını da attık. Ve burada tabii yeter sözde, karar da milletindir anlayışından hareket ettik. Ve bunun altını doldurmanın gayreti içerisinde olduk. Bu vaadimizi yerine getirmek için de çok sayıda reform yaptık. Demokrasinin tam anlamıyla işlemesi için, milli iradenin tüm süreçlere egemen olması için ne gerekiyorsa onu yaptık. Ve bu adımları attık, atıyoruz, atacağız. Elbette dirençlerle karşılaştık. Süreci durdurmaya, tersine döndürmeye yönelik çok sayıda komploya maruz kaldık. Ama bütün bunların yanında hepsinin de üstesinden geldik, geliyoruz. Bunların hiçbiri bizi yolumuzdan döndürmedi ve bunu da kararlılıkla söylüyorum, yine döndürmeyecek. Önümüz kesildi. Hızımızı kesmek istediler ve bu son adımlarda yine hep buna yöneliktir. Şevkimizi kırmak istediler ama biz yine vazgeçmedik, geçmeyeceğiz. 17 Aralık komplosunun 30 Mart seçimleri öncesinde bir kez daha reform kararlılığımızı kırmaya, böylece Türkiye'nin yürüyüşünü durdurmaya yönelik bir hamle olduğu konusunda en küçük bir şüphemiz yok. 14 ay boyunca gizlenen, 17 Aralık'ta da tüm emniyet ve adalet hiyerarşisi atlanarak yapılan bir operasyon sadece işin sadece tek bir boyutudur. Yolsuzluk kisvesi altında yapılan ama aslında çok farklı boyutları olan bu operasyon asla masum, rutin bir hukuk işlemi değildir. Hukuki operasyon görünümlü bir paketin içine birbirinden çok farklı hedefler konulmuş, bir taşla birkaç kuş vurmak değil, adeta kuş katliamı yapılmak istenmiştir. Nitekim operasyon daha ilk anından itibaren ulusal ve uluslararası medyanın eşliğinde ilerlemeye başladı.
Bir defa bütün bu operasyon dosyalarının üzerinde gizlilik kaydı olmasına rağmen yargının buna uymaması ve bunları işleme koymadan önce servis etmesi sizlerin ıttılağına sunuyorum, çok anlamlıdır. Ve bu operasyona konulan isim de manidardır. Rüşvet ve yolsuzluk operasyonu. Yapılan iş tarihin en büyük yolsuzluk operasyonu olarak sunuldu. Sabah saatlerinden itibaren yazılı, görsel medyada, internette, sosyal medyada bu tabirler sıkça kullanıldı ve hemen bir algı oluşturuldu. Ardından yine hukuksuz şekilde yasal olarak mutlaka gizli tutulması gereken belgeler, bilgiler, fotoğraflar basına sızdırılmaya başlandı. Buna paralel olarak adeta bir merkezden düğmeye basılmışçasına muhalefet partileri de bu topa girdi. Dikkatinizi çekiyorum. Sabah operasyon yapıldı, akşam sorgu ve mahkeme süreci bitti. Adeta infaz sürecine gelindi. Birkaç saat içinde medya yoluyla tüm zanlılar suçlu ilan edildi. Düşünebiliyor musunuz? Bir savcı zanlı olarak çağrılan kişiye eli cebinde söylediği şu: 2 dakika süren var, anlat ve çık. Böyle bir mantık olabilir mi? Böyle bir sorgulama veya böyle bir yargı anlayışı olabilir mi? Ne yazık ki ülkemiz bunları yaşadı, yaşıyor. Tarihte bunlar yaşandı. Bunları biliyoruz. Ama şu anda da yine aynı şekilde böyle bir süreç işlendi ve işliyor. Daha da ileri. Efendilerinizin bundan haberi var. Gelsin şimdi efendileriniz sizi kurtarsın. Bu zanlı olarak davet edilen insanlara böyle bir şey yöneltilebilir mi? Tabii bunlar zaman içerisinde çok daha farklı bir şekilde medya ile paylaşılacak ve bu insanlar yaşadıklarını, muhatap oldukları konuları medya ile bunları zaman içerisinde de paylaşacaklar. Operasyon hukuka aykırı şekilde başlatıldığı gibi hukuka aykırı şekilde masumiyet karinesi çiğnenerek yürütüldü. Şurası çok ilginçtir. Her şeyden önce bir defa böyle bir operasyonla ilgili olarak önce yargı mensuplarının hukuka uyması şarttır.
Yargının dışında olan eğer bir hukuksuzluk yapmışsa gereği neyse bu yapılır. Kim olursa olsun yapılır. Ben bunu defaatle meydanlarda da açıkladım. Evladım da olsa aynı şekilde biz korumaya değil, hukukun arkasında durmaya gayret ederiz. Bunu bir defa teyit ederiz. Ama hedefin bir yolsuzluk operasyonu olmadığı, hedefin bir milli irade suikastı olduğu en başından itibaren son derece aşikardı. Yolsuzluk kılıfı altında birkaç nokta hedef alınıyor ve oralarda sonuç alınmak isteniyordu. Değerli dostlar, şunu bir defa açık net söylemek zorundayım. Adı yolsuzluk olarak konulan bu operasyonun arkasında ülkemin geleceği vardır. Bu ülkemin bekasına yönelik atılmış bir adımdır. Burada çok ciddi bir ülkemin büyümesine yönelik bir suikast vardır. Bakınız, birçok dev yatırımlara, büyük yatırımlara girmiş ve girmekte olan girişimciler burada haklarında dosya açılmak suretiyle daha henüz işlemler başlamadığı halde medyaya bunlar verilmek suretiyle bu insanlar lekelenmiştir. Peki bu insanlar bugüne kadar milyarlarca dolarlık bu ülkede iş bitirmiş olan insanlar, bizim hükümetimiz döneminde değil, daha önceki dönemlerde de iş bitirmiş olan bu insanlar bundan sonra atacakları adımlarda acaba bu dev yatırımlarla ilgili kredi noktasındaki durumları ne olacak? Birçok bankalar şu anda bu kredibilite lekelendi anlayışıyla yaklaşırlarsa, temenni ederim ki böyle bir şey olmaz, yaklaşırlarsa bu yatırımlar ne olacak? Bu bir suikast değil mi? Düşünün, şu anda yıllık kapasitesi 100 milyonun üzerinde olan bir 3. havalimanını alan müteahhit firmaların burada adını verdiler. Bunların dışında aynı şekilde 3. köprüyle ilgili. Yani malum muhalefetin siyasi mücadelede yapamadığını bunlar şimdi farklı yollarla yapmanın gayreti içerisine giriyor. Dolayısıyla bu bir küresel suikasttır da aynı zamanda. Bu işin içinde bunlar da var.
Ve bütün bu atılan adımlarda devletle hiç işi olmayan iş adamlarımızın da şu anda mal varlıklarına tedbir konulması yoluna girilmesi manidar değil mi? Ve bunların öyle bir noktaya getiriyorlar ki sürekli de servis yapmak suretiyle böyle bir lekelemenin gayreti içine giriyorlar. Ve hepsinden öte hiç kuşkusuz milletin seçtiği hükümet ve onunla birlikte Türkiye'nin istikrarı burada hedefe konmuştur. Biz bunun tabii şiddetle karşısında durduk. Yolsuzluk iddia ve ithamlarını elbette biz de ciddiye aldık ve gereğini yaptık. Ama yolsuzluğun sadece kılıf olduğunu da görerek daha kapsamlı bir saldırıyla karşı karşıya olduğumuzun bilinciyle önlemlerimizi süratle devreye koymuş bulunuyoruz. Şunu özellikle vurgulamak isterim. Bu olayın eğer olumlu bir yönü varsa o da devlet içine sızmış, paralel devlet olma heveslisi bir örgütün neler yapabileceğinin tüm millet tarafından açıkça görülmesi oldu. Bu sürecin bana göre en önemli kazanımı budur. Savcının açıklaması ardından HSYK açıklaması tehdidin boyutlarını gözler önüne serdi. Şimdi tabii yargı, üst yargı, diğerleri, işte Sayın Başbakan bu noktada biraz üst perdede konuşuyor. Siz üst perdede bu tür yargılamalar yaptığınız zaman bu ülkede yürütmenin başında olan insanların da herhalde söyleyeceği bir şeyler olacaktır. Çünkü biz de milletin iradesiyle geliyoruz. Siz oraya milletin iradesiyle gelmediniz. Siz atamayla geldiniz. Bir tarafta atamayla gelenler var, öbür tarafta milletin seçimiyle gelenler var. Eğer bu ülkede egemenlik kayıtsız şartsız milletinse, milletin seçtiklerinin söylediği bir şeyler olacaktır. Bütün bunların yanında kararlarınızı verirken de millet adına diyorsunuz. Bu millet adına nasıl bir karar olacaktır? Bu da düşündürmektedir. Eğer bu süreçte örgütsel mantık içinde örgüt içi hiyerarşi gözetilerek Türkiye'de bir yargı darbesi yapılmak istendi. Biz bunu gördük. Egemenlik milletten alınıp yargıya devredilmeye çalışıldı. Bunu gördük. Biz buna karşı çıktık. Ve karşı çıkmaya da devam edeceğiz.
Bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Türkiye'de hükümetler sadece sandıkla göreve gelirler. Sandıkla da görevlerinden giderler. Millet iradesi dışında hiçbir gücün hükümet değiştirmesine biz asla izin vermeyeceğiz. Geçmişte ülkemize çok ağır faturalar ödeten bir kötü yolun tekrar açılmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Karşı karşıya olduğumuz durum Türkiye'nin istikrarını, istiklalini ve istikbalini ciddi şekilde tehdit eden bir hadisedir. Türkiye'nin geleceğinin karartılmasına, bağımsızlığının yıpratılmasına ve istikrarının bozulmasına izin vermeyeceğiz. Sorularınızla meseleyi daha da aydınlatacağımız inancıyla burada bir gerçeği daha söylemek istiyorum. Biz bugüne kadar yaptığımız reformlarla aslında birçok şeyi hamdolsun ortadan kaldırdık. Yine kaldırmaya devam edeceğiz. Ve talepler bizler tarafından hiçbir zaman dışlanmadı. Tam aksine biz her gelen talebi masaya yatırdık, üzerinde müzakerelerimizi yaptık ve yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, şunu çok açık net söylemem lazım. Türkiye'de bugün hiçbir siyasi parti, partimizin yaptığı çalışmayı kendi bünyelerinde yapmazlar. Bizim bir defa her hafta 15 günde bir bu şekilde bir MYK toplantımız olur, bir Bakanlar Kurulu toplantımız olur ve hiç istikrarsızlık asla arz etmez. Bunun yanında <clears throat> her ay Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantımız olur. Yine genişletilmiş il başkanları toplantısı adında il başkanlarımız, belediye başkanlarımız, <clears throat> il genel meclis başkanlarımız, il belediye başkanlarımız onlarla oturur, onlarla da ayrıca geniş bir toplantı yaparız. Bütün bunlar bizim istişari toplantılarımızdır. Bunun dışında konulu olarak ilgili bakanlarımızın, başbakan yardımcılarımızın, özellikle yine ilgili bakanları da yanlarına almak suretiyle dışarıdan birçok aydınlarımızı davet ederek yaptıkları görüşmeler, müzakereler, toplantılar olur. Böyle bir ağın içerisinde biz bugüne kadar 11 yıl hükümet ettik. Şimdi yine aynı şekilde 30 Mart sürecine hazırlığımızı sürdürüyoruz. Ve burada da bütün adaylarımızı seçerken bütün bu hassasiyetlere dikkat ederek adım atıyoruz. Ama meselemiz şu: Ülkemiz üzerinde gerçekten küresel bir operasyon yapılma gayreti olmuştur. Fakat ben hamd ediyorum. Bu operasyon erken ortaya çıktı ve bu operasyonu da inşallah bizler hayırlısıyla atlatacağız. Şer zannedersiniz, hayır olur. Ve her olanda hayır vardır. Biz buradan da olaylara yaklaşıyoruz. İnşallah bu olayın sonunun da ülkemiz için hayırlı olacağı inancındayım. Ve sorularınızla birlikte bu toplantımızın çok daha verimlilik kazanacağına inanıyorum. Tekrar ilginize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.